Harbi başladı. Çünkü şeytan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelince çok üzüldü diyoruz. Niye? Cehennemde yanına komşu arıyor. Baba düşmanlığı var. Zürriyetini saptırmaya seferber oluyor. Ama kainat efendisi bunlara temizlenmeyi öğrettiği için şeytan sabahtan akşama uğraşıyor, uğraşıyor. Efendim, bütün zürriyetini de seferber ediyor. Akşam toplanıyorlar, onları cem ediyor ve soruyor, ne yaptınız? Biri diyor, adamı zina ettirdim. Hadi be sen de bir şey mi yaptın? Öbürü içki içirdim, seninki de iç değil. Kumar oynattım. Beğenmiyor, küçümsüyor. Yani yaptırdığınız günahlar çok önemli değil mesela. Niye ki? Daha fazla yapsınlar diye. Eğer dese ki onlara, aa ne iyi yapmışsın, yarın gevşer. Görüyor musun? Şeytanlık öğrenin biraz. Şeytanlık öğrenin. Adama böyle yapacaksın. Yaptığı işi hemen beğendin mi öbür gün bir aşağı düşer. Beğenmedin mi öbür gün bir yukarı çıkar. Ondan sonra bir tanesi de efendim topal, zor yürüyor zaten. Şeytanda topal da var. Ona nereden yaralanmış bilmiyorum tabii. Çağırıyor onu, sen bir şey yapmadın mı? Ya anlatılacak bir şey değil diyor. Benimkini hiç mevzu yapmayalım. Çünkü o bakıyor ki zina ettirene, içki içirtene, kumar oynattırana bir şey yapmadın, bir şey yapmadın. Sen de bir şey mi yaptın? Bu hadis-i şerif ha, hikaye değil. Benim o şeytanın CD'sini seyretmedim. Böyle bir CD çıkmadı şu güne kadar. Hep hadis-i şeriften okuyorum size yani. O zaman bu da kenarda efendim duranı diyor ki ya olsun ne yaptın canım, bir şey yaptınsa söyle. Sermayeni ortaya koy. Ya ne yapacağım diyor. Bir çocuk diyor Elif Ba cüzüyle medreseye Kur'an okumaya giderken çocuğu yolda arkadaşlarıyla oyuna taktım. İşte Kur'an'dan biraz geri bıraktım. Oo gel hele yanıma sen. En büyük işi sen yaptın. Şimdi bizimkilerin ne kadar büyük iş yaptığını anlıyor musun? 5 idi 8. 8 idi 9. Şimdi 9'u da 12 yapacaklar. Yapsınlar bakalım. Bakalım Allah da onlara ne yapacak? Göreceğiz. Ya Allah da onlara ne yapacak? Sizin ne zorunuz var elif ba okuyan çocukları sokağa döküyorsunuz 6 yaşında. 6 yaşından alalım diyorlar şimdi. Niye 6 yaşından alalım? Hiç Kur'an diyemez, elif diyemeden efendim Ali top oyna bilmem ip atlayı öğrenecek. Yazıklar olsun. Ama bunlara bir şey demeyen, destek olan Müslümanlara da yazıklar olsun. Dertleri din değil, dertleri Kur'an değil, dertleri elif değil. Değil, dertleri ekonomi. Al şimdi ekonominiz de bozulacak. Derdiniz dininiz değilse ekonominiz de bozulacak.
Bundan sonra görürsünüz. Çünkü bu millet artık yumuşatıldı. İslam şuuru diye bir şey kalmadı. Ya adam 6 yaşından beri bu kaç yaşına kadar? 9 koy üstüne. He? 15 yaşından sonra çocuk elifi sökemez ki ya. Hafız hiç olamaz. Hafız hiç olamaz. Şu 8'i bile çıkarttıktan sonra hafızlık ne kadar düştü biliyor musunuz? Kur'an okuma oranı ne kadar düştü biliyor musunuz? Ben ne yapayım? Kendi kendime konuşuyorum işte. Sizi de ortak ediyorum ama neye yarar onu da bilmiyorum. Belki içinizden gerici hoca diyenleriniz bile var. Ben kabul ediyorum bu gericiliği. Ya çocuk Kur'an okuyacak ya. 15 yaşında çocuk buluğa ermiş oluyor. Bu çocuk ölse buna hesap var bu çocuğa ya. 15 yaşında çocuk ölse buluğa ermiş 12-13 yaşında. Buna Kur'an sorulacak. Buna efendim Ali ip atla top oyna sorulmayacak ki ya. Bir şey öğretmedin ki buna. Arada işte yaz. Yaz tatiline vermişler o işi. Sıcağın, Ağustos'un sıcağında. Çocuk ne yapacak ya? Şeytan zaten yolda bekliyor. Sen de onu camiye gönderirken şeytan da ne yapıyor? Topalı bile onu çevirebilir. Ondan sonra da ben bir iş yapamadım diyor. İblis dedi ki en büyük işi sen yaptın. Bir çocuğun Kur'an'ına mani olmak en büyük iş. Şeytana göre. Sen düşmana bak. Ondan sonra efendim ne olacak? Şeytan böylece her akşam tahtını kuruyor, üstüne kuruluyor, teftiş ve denetleme yapıyor. Şu anda da yaptı mı bu akşam? Yaptı. Hadis-i şerif böyle. Her akşam bu teftiş var. Böyle devam ediyor. Şimdi sahabe-i kiram zamanında bunu yaptı. Akşam teftiş rapor alıyor. Diyorlar ki İblis'e, başının adı İblis. Anladın? Hepsinin adı İblis değil. Mesela bizim ilk babamızın adı ne? Adem. Hepimizin adı Adem mi? Değil ama adam diyorlar ya, adam Adem'den geliyor işte adam. Hepimize adam diyorlar yani. O öyle bir şey. Cins adı yani. Yoksa özel isimlerimiz var. Ama baş adının özel ismi İblis. Adem Aleyhisselam'a secde etmeyen. Bunun üzerine buna efendim az da alo diyeceğim ya. Benim telefon çalıyor zannedeceğim. Ondan sonra efendim ne yaptı? Akşam toplandı. Kar zarar hesap. Dediler ki bunlar nasıl adam ya? Şimdi sahabe günah yapar mı yapmaz mı? He? Sahabe günah yapar. Peygamber günah yapar mı? He? Ama yapar diyor bazı hocalar. He?
Maşallah size. Mustafa İslamoğlu, Aziz Bayındır, bu adamlar, bu iki isme dikkat edin. Peygamberin diyor çok hatası var. <laughs> Evet. Bir de Kur'an'dan delil getiriyor. Kur'an'da Allah demiş ki afallah, Allah seni affetsin demiş. Demek günah yapmış ki Allah affetmiş. Ya bu o mu demektir? O şu demek, Allah seni peşinen affetti. Sen günah yapmadın ama yapsan da afsın. Bu manayı ben mi uydurdum?